Şimdi sevgili dostlar, ben Ayson Karabak. Derim ki Kars'a gelin, döneri tadım dönerde yiyin.
Evet, doğrudur.
Döner kalbin dostudur. Döner şifadır.
Şifadır.
Döner ömür uzatıyor.
Tabii ki.
Benim nenem yüz on beş yaşında vefat etti.
Allah rahmet etsin.
Ben de şu anda altmış üç yaşındayım.
Evet.
Demek ki beslenmeye borçluyuz.
Ya bizim atasözümüzdür abi. Et giren yere dert girmez.
Dert girmez. Süpersin.
Tamam.
Demişler. Evet, aynen öyle.
Tabii atasözü. Et giren yere dert girmez.
Dert girmez. Onun için bak şey özellikle İstanbul'da oturanlar, Ankara'da oturanlar lütfen gel, çıktığınız yeri unutmayın.
Tabii ki.
Ne olursa olsun yılda bir de olsa gelin Kars'a.
Şehrin, şehrimize sahip çıksınlar.
Kars'a dolaşın. Evet. Kars'a dolaşın. Kars'ta döner yemeden asla gitmeyin. Ustamla video çekmeden asla gitmeyin.
Doğrudur hocam.
Özellikle doğru mu abi? Hele bu gelenlere çorba bizden.
Doğrudur abi.
Tabii ki
Çorba bizden
Çorba
sıkıntı yok.
doğru.
Sıkıntı yok.
bizden, doğru. O zaman demek ki ne yapın ne edin, Kars'a el atın. Gelin gidin, ilişkilerinizi kesmeyin. Doğru mu abicim?
Doğrudur hocam. Doğru hocam.
Biraz da zengin iş adamlarına seslenin ki bu Kars'a yatırım yapsınlar.
Abi şimdi şu anda e, bizim aslına baksan politikada biz ilerideyiz. Medyada ilerideyiz özellikle.
Evet.
İş adamlarımız da var.
Evet.
Var hocam.
Onu söyleyeyim. Bayağı da bir iş adamlarımız var. Her iş adamı buranın suyunu içmişse, buranın ekmeğini yemişse bence rüyasına bunlar giriyor.
Doğrudur.
Ama ço çoğusu da buradan parayı kazanıp o tarafa doğru gidiyorlar.
Giriyor hocam, doğru.
Batıya doğru gidiyorlar.
Evet.
Onu da götüren var yani.
İnşallah, inşallah biraz duyarlı olurlar.
Hı? Evet.
Ee, en azından Kars'a yatırım yaparlar.
Bak biz bir genç olarak Kars'ı terk etmiyoruz.
Evet.
Onlar da terk etmesin Kars'ı.
Evet. Evet. Aynen öyle. Çünkü bizim insanlarımız burayı korudular.
Hı.
Doğru hocam.
Soğuğuna e, mücadele ettiler.
Tabii.
Her şeyine, her şeyine.
Karına mücadele ettiler.
Tabii ki.
Sabırlı oldular ama yok tam onların. Değil mi?
Yok, yokluğa bile mücadele ettiler.
Yokluğa mücadele ettiler. Doğayla mücadele ettiler. İnşallah onlar da buraya çekme şansımız olur.
İnşallah.
İnşallah.
Evet sevgili dostlar. Özellikle Kars'ta döner nerede yenir ustam?
Tadım dönerde.
Telefonda verin burayı, söyleyin.
Engin Turan telefonu çok. Ezbere bilmiyorum.
<laughs> O zaman abi adres ne buranın? Kazım Karaba Kazım Paşa Caddesi Aslan diyorlar.
Kazım Paşa Aslanlı yolda abi. Bankaların olduğu cadde.
Tamam, sizi bulurlar artık. İnternetten de bulurlar. Evet. Ben de telefonu vereceğim. Evet, buraya gelmeden, çorba içmeden, döner yemeden asla gitmeyin.